Herkese sevgiler, saygılar. on dört Temmuz iki bin yirmi beş. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Öncelikle hemen bir giriş yapayım. Ee, bayramdan sonra ben sizlere e, G Y O hissesi vermiştim. Hangi G Y O'ydu bu? Hatta demiştim G Y O hissemiz bu diye. Hatırlayanlar var mı? iki altmışlardan vermiştim. Kurban Bayramı'nda üç veya dördüncü günü vermiştim ve sizlere bir G Y O hissesi vereceğim diye iki altmışlardan vermiştim. İki küsürlerden vermiştim. Hatta G Y O hissemiz o demiştim. Bir canlı yayında yapmıştım. Bulabilirsiniz o canlı yayınımı da. Hatırlayanlar var mı bakalım hangi G Y O hissesiydi? G Y O hissemiz. Şöyle herkes bir toparlansın, bir gelsinler. Kurban Bayramı üç veya dördüncü günü ben sizlere bir G Y O hissesi vermiştim. Serkan Kuyuncu selamlar. G Y O hissemiz o demiştim. iki altmışlar o küsürlerden vermiştim. G Y O hissemiz hangisiydi hatırlayanlar var mı? Tekrar söyleyeyim. Bayramın ikinci ve üçüncü günü canlı yayınımda vermiştim. Bu G Y O hissemiz demiştim. iki altmışlarda vermiştim. Şimdi e, üç seksen üçlerde Halk G Y O arkadaşlar bakın. Öncelikle herkese selamlar. Ömer Faruk Dürüst selamlar. Murat Akgül selamlar. Ayhan Ayar selamlar. Murat Kaya selamlar. Halk G Y O'yu iki altmışlardan vermiştim bir ay önce. Bayramdan sonra hatta o canlı yayını izleyebilirsiniz, bulabilirsiniz. Ee, iki altmışlardan vermiştim aylık olarak, şu an üç seksen üçlerde. Yani bugün belki de tavan, tavan kapatacak. Yani Halk G Y O hissemiz, Halk e, G Y O hissemiz Halk G Y O'ydu ve de e, yükselişleri devam ediyor. Şöyle sizlere, ya burası gölge olduğu için başladık ama dışarı sıcak, şöyle sizlere göstereyim. Şimdi Halk G Y O'ya tabii ki devam ediyoruz ama ben sizlere bugün yine bir G Y O hissesi vereceğim. Yani Halk G Y O'ya devam. iki altmış üçlerden vermiştik canlı yayınımızda. G Y O hissemiz Halk G Y O demiştik. Şu an üç altmış üçlerde, hatta bugün de tavan ama devam ediyoruz. Ben satış yerlerini Halk G Y O'nun beni dinleyip o canlı yayını dinleyip G Y O hissemiz Halk G Y O demiştik. Canlı yayında bahsetmiştik. Alanlara satış yerim WhatsApp grubunda olacak. Hatta o canlı yayını izleyebilirsiniz. Halk G Y O'ya devam ama sizlere ben bir tane daha G Y O hissesi vereceğim arkadaşlar. Martı G Y O. Artık Martı G Y O iki küsürlerde şu an. Bugün tavan ama e, ben sevdiğim yedi yüz milyon notu var ama benim sevdiğim bir hisse Martı G Y O. İki küsürlerde de ucuz diyebileceğimiz seviyelerde. Bence artık Martı G Y O'yu toplayabilirsiniz buralardan. Daha önceden vermiştik. Halk G Y O'ya devam. Her ne kadar e, yüzde altmış falan kazanmış olsak da verdiğim günden itibaren, çünkü iki yüz altmışlarda vermiştim. iki altmışlarda vermiştim. Şu an üç seksenlerde ama hala Halk G Y O'nun e, satış yerlerini söylemedim. E, hani bilmeyenler hocam merak ettim diyenlere bakın, geçen ayki bayramın ikinci veya üçüncü günü sizlere verdiğim Halk G Y O hissesi başlığında, yani G Y O hissesinin Halk G Y O olduğunu her zaman söylemiştim. Ee, yani bizde kesinlikle sizlere yanıltıcı bilgi yok. Biz Halk G Y O için canlı yayın yaptık ve G Y O hissemiz Halk G Y O dedik. Devam. Şimdi satış yerlerini WhatsApp grubunda vereceğim. O yüzden e, Halk G Y O'nun almış olanlar, ki alanlar bayağı vardır ben söyledikten sonra, epey vardır. Satış yerim WhatsApp grubunda. Bugün Martı G Y O'yu veriyorum. Çünkü G Y O'lar görüyorsunuz e, Ağustos, Temmuz Ağustos'ta yükselecek demiştim. Hatta çimento hisselerinde de hareket bekliyorum ama şimdi G Y O'lar yükseldi. Ben önümüzdeki Ağustos, Temmuz Ağustos'un son günlerinden Ağustos'a kadar da çimento hisselerinde de yükselişler bekliyorum. Şöyle karşı tarafta biçerleri görüyorsunuz arkadaşlar. Biçerler harman zamanı. Martı G Y O arkadaşlar hissemiz. Bugünkü G Y O hissem Martı G Y O iki küsürlerde. Alın. Ha bugün tavan ama hiç korkmayın. İkiler Martı G Y O için alım yerler yani. As G Y O ne olur demiş. Maliyet kaç Ömer Faruk Dürüst As G Y O'da? Maliyetin kaç? Sorularınızı alalım arkadaşlar kesinlikle. Bak şimdi G Y O'lar içerisinde alınacak G Y O'lar var, alınmayacak G Y O'lar var. Şimdi G Y O'lar yükseliyor diye bütün G Y O'lara da saldırmayın. Bakın Halk G Y O'dan güzel kazandık. Kazanmaya devam ediyoruz. Evet, T S G Y O'yu da bu hafta satacağız. Geçen hafta demiştik, bu hafta içi satacağız. İşte bir haftalık olmuyor bu o zaman Ayhan Ayar. Geçen hafta aldıksa bu hafta içi sattığımızda haftalık olmuyor yani. Tamam, bugün pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. T S G Y O'da yükseldiği zaman satacağız yani. Fatma Hanım hoş geldin, selamlar. Beğenilere bir basalım arkadaşlar. Beğenilere bir basalım. Yani geçen hafta aldığımız T S G O'yu bu hafta Cuma gününe kadar satmış olursak haftalık olmuş olmuyor mu Ayhan kardeşim? G Y O'lar yükseliyor işte. Daha da yükselmeye devam edecek. Şimdi burada verdiğim Martı G Y O'yu da hemen günlük haftalık olarak algılamayın. Burada canlı yayında verdiğim hisseler orta uzun vadede hisseler ama mesela Halk G Y O'yu biz yine orta uzun vadede verdiysek de ne yaptı? Bir ay içerisinde çok güzel kazanç sağladı Halk G Y O. Halen de devam ediyoruz Halk G Y O'ya. Dışarısı sıcak ama esinti o sıcaklığı gideriyor arkadaşlar. Yoksa hani burada bir Antalya Alanya sıcaklığı yok. Esinti var. Dışarı sıcak olmasına rağmen bu yüksek kesimlerde rüzgarın olması çok güzel. Mustafa Kırmızıoğlu selamlar, hoş geldin değerli kardeşim. Yine bir canlı yayında birlikteyiz. Beğenilere de basalım, kanalımıza da abone olalım arkadaşlar. Bugünkü hissemiz Martı G Y O. Halk G Y O'dan sonra ikinci G Y O hissemiz Martı G Y O. Bakın bunlar da balyalar. Binlerden satacağız Halil Yıldız'la. İnşallah satış yerim WhatsApp grubunda olacak. Yaprakı binlerden satacağız. Kanalımıza bir abone olalım, bir beğenilere basalım arkadaşlar. Herkes bir kanalımıza bir beğeni olup bir abone olsunlar.
Beğenilere basalım arkadaşlar. Şu an hemen altmış kişi var. kırk beş kişi var. Beğenilere basalım. Tekrar tekrar söylüyorum. Bugünkü hissemiz Halk G Y O hissemizden sonra ikinci G Y O hissemiz. Yani T S G Y O'yu da haftalık vermiştim geçen hafta. Bu hafta içi T S G O'yu da satacağız inşallah. Çünkü bu hafta ben G Y O'ların yükselişlerinin devam edeceğini düşünüyorum. Bedirhan Özkan sattık, sattık değil burası. Kanalımız borsa kanalı Bedirhan kardeşim. Araziyi satmıyoruz veya balyayı satmıyoruz. Yeni gelen arkadaşlar da kanalımıza bir abone olsunlar. altmış beş kişi var şu an. Herkes bir hemen şöyle like'lara, beğenilere bir basalım arkadaşlar. Like'lar, beğeniler bir gelsin. Hemen bir beğenilere basalım. Kanalımıza abone olalım. Kanalımız malumunuz Borsa kanalı ismimizden de belli olduğu itibariyle. Tabii e, ekinlerimiz biçiliyor. Ben de biçerlerin yanına geldim. Buradan söz sizlere de şöyle güzel bir yayın yapayım istedim. Balyalar satlık değil kardeşim. Bunlar sahipli. Bak tişörtümüzde de yazıyor. Borsa kanalı yazıyor tişörtümüzde de. Burası Nevşehir değerli kardeşim. Burası Nevşehir. Balyalar, biçerler, ekinler biçiliyor burada. Ben de bisikletimle geldim buraya.
Teşekkür ederim. Beğenilere basalım. Kanalımıza bir abone olalım arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar şöyle like'lara bir basalım. Mustafa Dalı selamlar. Hollanda'ya selamlar bakın sizlere böyle biçerin harmanın olduğu bir canlı yayında da şehirde olanlar, bilhassa sitelerde olanlara bakın. Ekinler biçiliyor İç Anadolu'da. Ferda Hanım, Zoren maliyetin kaç? Ben Zoren uzun vade hissesi olarak görüyorum. Sağlam bir hisse ama uzun vade. Ben öyle hemen kıpırdayacak bir hisse olarak görmüyorum Zoren enerjiyi. O yüzden maliyetin iyidir inşallah. Abi yayınlar Afyon Gazlıgöl'den demiş Mehmet Ali kardeşim. Gazlıgöl'e mi geçtin? Aa, çok güzel yapmışsın. Kaç günlüğüne gittin? Çok güzeldir Gazlıgöl'ün, Gazlıgöl'ün kaplıcaları. Allah şifalar versin. İyi tatiller dilerim Mehmet Ali Yavuz abim. En iyisini yapmışsın. Allah şifa versin derim. Yusuf Sırma, Turkcell. Turkcell güzel bir hisse ama yine ben bir uzun vade olarak görüyorum. Dagi giyime devam Ayhan Ayar. Dagi giyime devam. Ee, bugün tavanı da görebilirdi ama ben Dagi giyime devam diyorum bakın. Dagi giyim öyle hemen satacağınız bir hisse olmasın. Ses görüntü nasıl arkadaşlar? Karşıdan bakın biçer hasatı traktöre boşaltacak, onu göstereyim. Bakın buğdaylar. Buğdaylar biçerden romorklara doluyor. Allah bereket versin diyelim. Önder Aysen selamlar.
Belli olmuyor da bu sene fazla bereket yok Mehmet Ali kardeşim. Belli olmuyor. Bu sene fazla bir verim yok. Onu söyleyeyim. Dönümüne bu sene çok az. iki yüz veriyor. yüz elli veren de var. iki yüz iki yüz elli veriyor. iki yüz iki yüz elli kilo veriyor. Az yani. Hatta yüz elli verenler de var. Zaten kilosu da devlet on üçten belirledi. Yani bu sene öyle. Ama tabii ki bunlar buğdayların unlara yansıyacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. O yüzden uluğun söke unu şimdiden toplamaya başlayın bakın. Biraz rüzgar var, inşallah sesim anlaşılıyordur. Sesim hafif rüzgar var. Rüzgar olması size ama inşallah sesim anlaşılıyordur. Arpalı, arpaların da hiç tadı yok bizim buralarda. Hayırlısı bakalım. Ses nasıl arkadaşlar, ses görüntü? Bakın söylediğim gibi bu sene buğdaylar unlara yansıyacak pahalılık. Ekmeğe de yansıyabilir ama ulu ve sökü unu yavaştan toplamaya başlayın. Evet, biraz rüzgar var ama biraz yine kendi kenarda devam edeceğiz. En iyisini yapıyorsun. Uluğun bu sene para eder yani, onu söyleyeyim.
Burçe on beşlere düştü. Ayhan Ayar. Bence buralar alım yerleri Burçe için. Bu her zaman bu kadar düşmezdi. Burçe alım fırsatlarında. WhatsApp numaramı üye olmak isteyenler WhatsApp grubum açıklamalar kısmında mevcut arkadaşlar. sıfır beş yüz elli üç. Borsada canlanma var değil, canlanacak zaten. Daha ne kadar bekleyecek? Euro kaçları gördü? ellilere gidiyor Euro. Dolar kırklarda. Meyve yok maalesef. Bu sene meyve yok arkadaşlar. Her zaman buralarda kayısılar olurdu. Geçen seneki canlı yayınlarımızı hatırlayanlar bilir. Kayısılar olurdu, meyveler olurdu. Bu sene yok işte o. Bu sene böyle. Ama Cenab-ı Mevlam'ın rahmeti bereketi hiçbir zaman kesilmez. Seneye inşallah kayısılar, ağaçlar olacak. Yeni uçmamış hisseler gelecek. WhatsApp numaram aşağıda mevcut. Mehmet Türkmen. WhatsApp grubumda vereceğim. Gelecek. Ya dergi buradan alınır mı diyor. Geçenlerde neden almadın? İsmail kardeşim alınır dedik. WhatsApp numaram aşağıda mevcut. Mehmet Türkmen. Oradan gelirse ben zaten uçmamış kaçacak hisseleri oradan vereceğiz. Evet. Artık şöyle biraz kölgeye, gölgeye oturalım arkadaşlar. Evet. Ses nasıl? Hafif rüzgar var ama şu an ses nasıl? Şu rüzgar da çıktı. Şu an ses görüntü nasıl arkadaşlar? WhatsApp grubumda hisseler veriyorum. Vereceğim de WhatsApp grubumuza beklerim. Ses evet biraz dalgalı rüzgar var. Ee, WhatsApp grubuma beklerim. Mehmet Türkmen bak aşağıda yazıyor WhatsApp numaram sıfır beş yüz elli üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Aşağıdaki WhatsApp numaramda yazabilirsin.
Bugünkü G Y O hissemiz Martı G Y O. İkilerden alın arkadaşlar. G Y O'lar zaten yükselmeye başladı. Daha da gidecek yani. Şurada hafif rüzgar var. Şu eski su deposunda yapalım arkadaşlar canlı yayınımıza devamı. Orada hem rüzgar yok hem serin olur. Bisikletimiz burada dursun. Selva geçen tavan yapmıştı değil mi? Selva kârdaysan satabilirsin yani. Selva'yı yükselişinden kâra geçtiysen. Peker G Y O da bedeli verdi ama gerçekten Peker G Y O uçuyor. Hele rüçhanları kırk kuruştan yüz seksen yüz altmış kuruş yaptı şu an. yüzde elli yüzde elli çıkıyor maşallah Peker G Y O'nun rüçhanları. Ferda hocam T S G O bu hafta içi yükselecek. Bu hafta içi satacağız. G Y O'lar yükseliyor. Buna Mart, şey, T S G O'ya da dahil. O yüzden e, satış zamanı bu hafta içi olacak. T S G O'nun karla satacağız. Bugün doğadan yaptığım böyle canlı yayın biraz rüzgarlı geçti. İnşallah söylediklerim anlaşılmıştır. Peker G O neden alım vermiyor? Çünkü yükseklerde Turgay Karaçimen. Onu önceden alacaktın. Halil Tabaklar selamlar. WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir WhatsApp'tan yazabilirsiniz arkadaşlar.
Şu an için Bin Holding gündemimizde yok. Elinde olanlar varsa da bedelsizine girmesini tavsiye ederim Murat Kaya. Almak istediğiniz hisseler varsa WhatsApp grubunda yazabilirsin. Murat Kaya bak aşağıda WhatsApp numaramız mevcut. sıfır beş yüz elli üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Bugünlük canlı yayınımı yirmi beş dakikalık yapıyorum arkadaşlar. WhatsApp numaram sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir, oradan yazabilirsiniz. Olur, ilave yapılır İsmail geri gelmez kardeşim. Dagi'ye ilave yapılır ama düştü. Daha aşağıdaki yapsa sıkıntı. Dagi'yi inşallah güzel yerlerden satacağız. İsmail geri gelmez. Akçaabat'a, Trabzon'a selamlar olsun. Bizi her nereden izliyorsanız oralara selamlar olsun. Afyon Çimento'yu mu soruyorsun Mustafa Adalı? Bizi her nereden izliyorsanız selamlar olsun. Afyon'a, e, Gazlıgöl'e, Eskişehir'e, İzmir'e, İstanbul'a, İç Anadolu'dan selamlar olsun değerli kardeşlerim. Borsa kanalımıza yeni gelen arkadaşlar da kanalımıza abone olsunlar. Beğenilere basalım. Hafta içi sabah verdiğimiz kısa vadeli hisselerden faydalanmak isteyenler de WhatsApp'tan yazabilirler. Martı Geo'yu alalım abi demiş. Alabilirsin, onu söylüyoruz. Martı Geo'dan korkmayın, toplayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.